Keşke yazmışsın. Devamını merak ettim.
Keşke... Albatros. Siz albatrossunuz. Nasıl ya? Albatrossunuz aynı zamanda da Can Bey misiniz yani? Ben ne yaşıyorum ya şu anda?
İyi misin?
İyi miyim? <laughs> İyi miyim? Tabii ki çok yani iyiyim. Ben gerçekten inanamıyorum. Ben o kadar çok roman okudum. Böyle bir şey hiç rastlamadım gerçekten. Benim organlarım yer değiştirmeye başladı sanırım. Benim midem nerede, kalbim nerede, ayaklarım böyle zangır zangır titriyor şu an. Can Bey.
Harika görünüyorsun. Bir de bir şey diyeceğim. Şu Can Bey'den bir vaz mı geçsek ha? Bu geceden sonra Can mı desek?
Can.
Can. Sanem.
Can, ben şu an gitsem çok iyi olacak sanırım. Ben gitsem olur mu?
Yok yok yok. Hayır, hayır. Nereye?
Can Bey, Can, ben gerçekten şu anda kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yani kalbim çıkacakmış gibi benim, bilmiyorum kalbime bir şey oldu sanırım. Yeni bir kalp rahatsızlığı yaşanıyormuş gibi şu anda.
Bence sen hiçbir yere gitme. Benim yanımda kal. Ben kalbinle de ilgilenirim senin.
Can Bey, <clears throat> Can, ben bir çıkayım, temiz hava alayım.
Can.
Gerçekten o zaman iyi gelecek. Yoksa ben böyle mıknatıs gibi yapışık kalacağım. Hiçbir yere gidemem.
Beraber çıkalım. Ben seni eve bırakayım en azından.
Can,
Hı, Can.
Can, Can ben gitsem gerçekten iyi olacak. Ben tek gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay. Görüşürüz Can.
Şişt, bir baksanıza. Ya bir bakın, bir bakın. Albatros Can Bey'miş, inanabiliyor musunuz? Albatros Can Bey'miş.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Pardon, çok özür dilerim.
Sevişmek hoştur yıldızların altında.
Hep beraber. Albatros Can Bey'miş, inanabiliyor musunuz?
Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Ya siz de en az benim kadar mutlu olun lütfen. Alkış alayım. Buyurun, çok teşekkür ediyorum.
Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Gel. Albatros Can Bey'miş, ufaklık, inanabiliyor musun?
Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Dön bakalım şimdi. Bir daha dön. Ya Albatros Can Bey'miş.
La ra ra ri ra pa ri, la ri da ri ba ra da ra ra.
Baba, nasılsın, iyi misin? Uyumuyordun değil mi? Aradım seni böyle geç bir saatte. Tabii canım, hiç uyurmaz kaptan bu saatte. Neredesin? Ha, güney sahilinde mi? Süper, cennettir oralar. Sana iyi de gelir. Harika. Ben iyiyim. Çok iyiyim. Yani bayağı iyiyim. Hatta bayağı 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 iyiyim. Aha. Ya ben hem seni biraz özledim. Senin sesini duymak istedim. Hem de biraz mutluyum da ben. Onu paylaşmak için aradım. Evet. Yani iyi ki seni dinlemişim. İyi ki burada kalmışım. İyi ki şirketin başındayım. Yani şöyle bir şey. Tüm dünyada arayıp da bulamadığımı nihayet burada İstanbul'da buldum diyebilirim. Evet. Yok, doktora görünmeme gerek yok. Yok. Ateşim de yok. Yok. Hayır baba. Evet, ben söylüyorum. Oğlum Can Divit söylüyor bunları. Evet. Ya sana da hiçbir şey anlatılmıyor yani. Hemen dalga geçiyorsun. Anlatırım geldiğinde, yüzdeyken konuşuruz. Ne oluyor? Güzel şeyler oluyor.
Hatta tanıştırırım da seni o güzel şeylerle. Evet, geldiğinde. Gelmeyecek misin zaten artık? Herkes özledi seni. Ha? Bir dönsen mi artık acaba? Sen tüm dünyayı gezdin çünkü. Evet. İyi, tamam. Tamam, duyuyorum. Evet, arkandan sesler geliyor. Tamam. Hadi salıyorum seni. Allah yolunu açık etsin Aziz Kaptan. İyi geceler. Hadi bay bay.
Dünyadan Sanem'e aramıza dönecek misin?
Dönemem Osman. Benim yaşadığım başka biri yaşamış olsaydı asla dünyaya falan dönmezdi. Sen niye hiç tepki vermiyorsun?
Senin adına sevindim.
Yok yok, sen hiç anlamıyorsun. Yani hiç anlayacağın konular değil. Bir erkeğin anlayacağın duygular değil zaten bunlar. Ayhan nerede? Ayhan ne zaman gelir?
Söyledim ya sana, CC ile bir şey konuşmaya gitti. E beni niye çağırdın o zaman?
Ayhan yoktu. Kime anlatacağım ben? Bir sen vardın.
Sağ ol ya.
Ya Osman darılma şimdi. Şimdi kızlar böyle öpüşünce biriyle birbirleriyle konuşurlar, anlatırlar. Ne hissettiler, böyle sohbet ederler. Ne bileyim çığlık atarlar, sarılırlar, döne döne bir hal olurlar. Osman ben galiba aşık oldum. Yani bu öpücüğü 45 yıl geçse bile asla unutmam. O nasıl bir Can Bey'di ya? O nasıl bir Can Bey'di ya?
Ya ben ne diyeyim ki şimdi sana Allah aşkına Sanem?
Osman belki konuyla alakalı değil ama bence Can Bey de bana aşık oldu. Ben aşk profesörü değilim. Bu işlerden de çok anlamam ama aşık olmayan insan böyle öper mi? Yani bu aşk olmayan haliyse eğer...
Peki Sanemciğim sana aşıksa ne yapacaksın?
Osman ben aşıksa ne yapacağım? Ben ne yapıyorum ya? Ben ona bu kadar yalanlar söyledim. Yüzüme bile bakmayacak benim, görüşmeyecek bir daha benimle. Ben ne güzel seni istemiyorum demiştim ona. Ne ara kendimi onun kapısında buldum. Ah Sanem ah. Yani ancak ülkeyi terk edersen kurtulabilirsin bu durumda. Ben ne yapacağım Osman?
Sanem bak senin bu halin hal değil ha. Bir sakin ol, anlarız ne yapacağımızı. Tamam.
Tamam.
Tamam. Polen gitti mi?
Bilmiyorum.
Sanem, canım kardeşim. Sen söylemedin mi Polen Can'ın evine taşındı diye?
Evet söyledim.
Yani aynı evde yaşadığı bir sevgilisi var ama seninle öpüştü. Ya ben o kısmı tam anlayamadım.
Evet şimdi sen böyle söyleyince ben de anlayamadım.
Ayrıca Albatros oysa neden bunca zaman sana söylemedi? Yani Levent'ten onu adamı Albatros sanıp yemeğe çıkmadın mı? Yani Can Bey de yanınızda değil miydi?
Öyleydi. Hatta yanında polen vardı.
O zaman ben bilemedim. Yani ben Albatros olsam ertesi gün gider söylerdim. O niye sana söylemedi? Ayrıca sen kulübeye Polen'le gitmedin mi?
Evet.
Sonra tek başına tıpış tıpış dönmedin mi?
Tıpış tıpış döndüm.
E ben ne diyeyim şimdi sana? Seviyor desem üzüleceksin, sevmiyor desem üzüleceksin.
Benim kafam şu anda çok karıştı Osman ya. Ama ben çok istiyorum beni sevmesini. Ama ben çok hata yaptım. Ben niye bu kadar çok hata yapıyorum Osman? Ben ne yapacağım şimdi?
Sanemciğim sen bir sakin olacaksın, tamam mı? Kafandaki sorulara gideceksin, cevap bulacaksın. Sonra ne yapacağına karar verirsin. Tamam?
Tamam. Tamam. Ben bunu sonra düşüneceğim.
Osman. Böyle bir öpüşme yok.
Sanem!
Tamam ya, tamam.